Miraç. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Miraç ne yapıyorsun? Elindeki ne? Elindeki ne Miraç? Çok güzelmiş. Kaldırır mısın bir? Bakalım biz. Bana verebilir misin? Hadi kaldır bakalım, görelim onu. Biraz aşağıya doğru. Evet, getir. Çevir, bize doğru çevir. Bu ne Miraç? Bunun adı ne? Aa, rüzgar oluyor. Rüzgar gülü. Ne güzel dönüyor, değil mi?
Dönüyor.
Evet, rüzgar gülü. Gel annem, buraya gel bebeğim. Miraç. Gel buraya gel. Aa, ne güzel dönüyor Miraç. Getirir misin yakından bakalım? Nereden aldın sen bunu?
Batitsen.
Kim aldı sana bunu?
Baba.
Babanla mı gittin aldın geldin?
Anne, batitsen aldım.
Marketten mi aldınız? Aa.
Bak, dönüyor, koşuyor.
Ne? Aa, koşunca dönüyor. Değil mi? Ne güzelmiş Miraç. Renkleri de çok güzel. Hangi renkler var orada? Ne oldu? Ne planlıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne planlıyorsun? Aa, sanki bir şeyler planlıyor Miraç.
Bak.
Aa, ışığı yanıyor.
Asini adat.
Evet.
Asini adat.
Askeri araç. Hı hı.
Bak asini anlat. Baksana asini anlat.
Evet, bakıyorum anneciğim.
Asini anlat.
Hı hı, evet doğru. Aa, bana rüzgar gülünü versene, ben tutayım biraz da elimde.
Anne, abone.
Tamam, arabada oynayacağız. Bunu arkadaşlarımıza gösterelim bir böyle yakından. Şu an rüzgar olmadığı için dönmüyor. Miraç, ne yapıyorsun?
Miraç, sakin oyna. Sakin oynar mısın? Al bakayım sen rüzgar gülünü. Tut bakalım elinde. Miraç, bunu arabaya takalım mı? Arabaya takalım, böyle uçsun. Rüzgar gülü dönsün böyle. Böyle gitsin. Olur mu? Hangi arabaya takalım?
Buna.
Buna takabiliriz. Bunda evet takılacak bir yer var sanki. Böyle takabiliriz. Ama o olmaz ki. Ah, pardon. Dur dur. Arka taraf var. Buraya takabiliriz.
Olmaz.
Olmaz mı? Nereye takacaksın o zaman?
Buraya.
Nasıl gidecek ki? Öyle olmaz ki aşkım.
Olmaz.
Başka? Aa, kamyona mı taksak? Getir bir kamyon daha büyük.
Bu da
Kamyona takalım şöyle. Dur bir dakika.
dönmüyor.
Heh, tamam. Aa, oldu valla. Bak böyle. Bak dönüyor şimdi. Gel. Gördün mü? Buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Dön buraya anneciğim. Miraç.
Bu yerden.
Efendim?
Buraya. Bu uzak. Esmez uzak.
Hayır, oradan geçemezsiniz.
Zaten esmez.
Hayır hayır anneciğim, gelsene öyle.
Ay. Bu ne? Çıkıldı.
Getir buraya yapalım.
Çık. Çık. Çıkıldı.
Takılır tabii. Gel gel.
Ya.
Tamam, gel bir yaklaş bana, yaklaş bana, bana yaklaş.
Oldu.
Oldu mu? Tamam. Şimdi yavaş yavaş sür. Ne güzelmiş değil mi Miraç? Çok tatlı.
Bak dönüyor.
Evet, dönebiliyor. Rüzgarda daha hızlı dönüyor değil mi?
Ne yapıyor?
Böyle böyle gidiyor. Sen yap Miraç böyle.
Ay. Yine çıkıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Çok.
Tu mu? <laughs>
Güzel.
Anahtar, anahtar.
Anahtarı ne yapacaksın? Gel, anahtarın bende.
Anne,
Arabanın anahtarı mı o? <laughs> Arabanın anahtarı.
bunu isterim.
Çalıştır bakalım arabayı. Gitsin rüzgar gülü.
Aa, bu esmiyor.
Nasıl çalışmıyor? Onun anahtarı değil mi?
Aa, pili bitmiş. Pili.
Ha, arabanın mı pili bitmiş?
Gidiyor. Aa, çarpacağız. Çarpacağız.
Aa, kaza oldu.
Uzan üstü.
Rüzgar gülü düştü. Rüzgar gülü kaza yaptı.
Ah, tamir ettik.
Aferin size.
Burada egzoz var. Egzoz. Bitti. Bak. Bak. Gidiyor. Baksana gidiyor.
Nereye gidiyor Miraç?
Eve gidiyor. Eve.
Rüzgar gülüne binip mi gidecek o?
Aa!
Ah, düştü.
Düştü. Aa! Ölecek.
Ezmeyin, yazık Miraç.
Ah, gidiliyor. Ah, buradan çek. Öleceksin. Ah!
<laughs> Miraç, ne yapıyorsun? Buraya gel.
Aa, titani patladı. Titani.
Tekerleri mi patladı? Patlatırsın tabii ki. Dinozoru mu eziyorsun sen?
Patladı.
Gel yapalım. Gel tekerini yapalım.
Anne patladı, anne patladı.
Tamam, arabayı çalıştır da getir.
Aa, titani bu patladı. Şu gitti.
Nasıl mı gidecek?
Baba.
Aa, çekelim. Rüzgar gülüyle. Rüzgar gülü ya.
Mint. Mint çekelim. Mint.
Vinç al da gel o zaman.
Mint. Mint burada.
<laughs> Çok benziyor vince.
Mint.
Çek anneciğim. Evet, başka bir arabayla kamyonu çekiyoruz.
Evet, bu tarafa gelin hadi. Gel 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 gel. Kamyonumuz bozuldu. Evet, onu tamir et Miraç.
Ay. Tamir ettik.
Evet.
Abbas. Hadi. Anne.
Hı hı.
Anne.
Evet.
Bence yeteneğini
Aa, düştü yine rüzgar gülümüz.
Çakalım. Çakalım anne.
Tak aşkım.
Yok. Çaktık. Çaktık anne.
Aferin.
Bozuldu. Anne. Bozuldu anne.
Nasıl bozuldu?
Tamir ettik. Bu anne. O da.
<laughs> Tamir oldu mu? Aa, dönüyor. O da mı bozulmuştu Miraç?
O da bozulmadı. Bozulmadı.
Sen şu an ne yapıyorsun? Tamir ediyorsun ama.
Tık tık.
Bence arabayı tamir et.
Tamir ettim.
Ettin mi tekerini? Tamir ettin mi? Tekeri patlamıştı.
Tekerini patladı mı?
Başka teker mi taktın? Ha, şişiriyor Miraç.
Ama
<laughs> Şişiriyor musun Miraç?
şişirmiyor.
Ne yapıyorsun? Ha, arabayı kaldırıyorsun, tekeri çıkartacaksın.
Ya.
Öyle mi?
İstiyor. Sesine bakmamış.
Hmm.
Yine tekrar. Şişirdim. Şişirdim. Anne.
Efendim. Rüzgar, rüzgar gülü. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne bakma.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Ya bakma. Ya bakma anne.
Tamam.
Tamir ettik.
Tamir çık anne. Tamir.